Ve Yunanistan yedi yıldır ekonomik krizle mücadele eden Yunanistan, I M F ve Avrupa Birliği'nden aldığı kredilerle ekonomisini ayakta tutma çabasında, ancak dayatılan kemer sıkma politikaları istihdam sorununu da gündeme getiriyor.
yedi yıldır devam eden ekonomik kriz Yunanistan'da derin yaralar açtı. Yapılan kredi anlaşmalarına bağlı olarak uygulanan kemer sıkma politikaları ekonominin küçülmesine neden oldu. Temmuz iki bin on beşte imzalanan üçüncü kredi anlaşmasının ardından kreditörlerle müzakere süreci hala devam ediyor. Atina krizin çözümü için borcun hafifletilmesi gerektiğine inanıyor. I M F'nin Yunanistan'a destek programına katılmak için koyduğu ön koşullardan biri de toplu işten çıkarmaların kolaylaşmasını sağlayacak yasal düzenleme. I M F toplu işten çıkarmalar için belirlenen azami oranın yukarıya çekilmesini istiyor. Özel sektörün elini hafifletecek olan bu uygulamanın diğer yandansa ülkedeki zaten var olan işsizliğin artmasına neden olmasından endişeleniyor. İşsizlik son yıllarda Yunanistan'ın karşılaştığı en büyük sorunlardan. Ekonominin daralması nedeniyle özel sektörde işsizlik artarken devlet harcamalarının kısıtlanması kamu sektöründeki istihdamın da azalmasına neden oluyor. Kriz öncesinde yüzde dokuz olan işsizlik Yunan İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Ağustos ayında yüzde yirmi üç virgül dörttü. Gençlerdeki işsizlik oranı ise yüzde kırkın üzerinde. Geçtiğimiz hafta Yunan İşçi Konfederasyonu Y S Y'nin yayınladığı bir rapora göre ise gerçek işsizlik yüzde otuz virgül sekiz. Toplam işsiz sayısı da bir milyon yüz yirmi altı bin dört yüz elli beş. Hükümet borcun hafifletilmesinin ardından ekonominin canlanmasını ve işsizliğin azalmasını umuyor. Ancak halk iyimser değil.
Η αναρχία, αυτό που λένε,
Ekonomik ve sosyal politik durum böyle olduğu sürece bu işsizlik bitmeyecek. İşsizliğin bitmesi için bunun nedenlerinin iyice araştırılıp bitirilmesi gerekiyor. Mülteci krizinde olduğu gibi. Önce nedene odaklanmak gerek. Bunu anlamayanlar sorunu da çözemeyecek.
που την προκαλούν, όπως επίσης και το προσφυγικό.
Ότι πρέπει να έρθουν στον ίδιο τρόπο πώς αντιλαμβάνονται αυτοί τις βουλευτικές αποζημιώσεις και συντάξεις και πώς τις παίρνει ο κόσμος με ψηφίσματα όταν οι ίδιοι ψηφίζουν για ανθρώπους οι οποίοι έχουν αποσχιστεί από τον κοινωνικό ιστό και έχουν πάει παρα, παρα...
Bu yasaları yapanların işsizlerin nasıl yaşadıklarını anlayabilmesi lazım. Kendileri milletvekilleri için özel ödenekler alıyor. İşsizlere empati kuramıyorlar. Şartları eşit değil. Sorunu ancak kendilerini onların yerine koyup işsizlerin neler yaşadıklarını anlayabilirlerse sorunu çözebilirler.
İşsizlik en çok da gençler için büyük sorun. İşsizlik sorunuyla karşı karşıya kalan yeni mezun gençler çoğu zaman geleceklerini başka ülkelerde arıyor.
Αυτό κανένας δεν το ξέρει.
İşsizlik çok büyük bir kriz, özellikle gençler için.
Κανένας δεν το ξέρει. Είναι μια πολύ μεγάλη κρίση.
Benim işim var ama gençlerin işi çok zor.
Πολύ.
İşsizliğin bitmesi için aslında ancak kolektivist ekonomi faydalı olabilir.
Προπάντων για τους νέους. Προπάντων για τους νέους. Εγώ έχω δουλειά.
Kapitalizmle ve mevcut şartlarla çok zor.
Οι νέοι είναι το δύσκολο.
Birbiri ardına kapanan fabrikalar, dükkanlar ekonominin içinde olduğu büyük girdabı gösteriyor. Çıkış içinse üretimi ve kalkınmayı artıracak yeni politikalara ihtiyaç duyuluyor.